Namazı kılacağız, namazdan sonra dağılıyoruz ha. Ha böyle isterseniz gençler beş dakika bir abdest faslı verelim.
Millet abdest alsın.
Kılalım namazı.
Milletin uykusu geldi, abdest etsin.
Ne yapıyorsun?
Milletin uykusu geldi.
He?
Ne?
Ne
Bir şey demedim.
Eskiden albay bu işlerden anlarmış. Teşrifini alıp gitseydik ya.
Alsaydınız ben o koymuştum çantaya, dedim orada bir iş etmez. Ya bir de ben burada bıraktı aslında oraya gelirim dedim, yardım ederim, bir şeyler ederim. Geliyorum bulamamıştım, zeytin bulamamıştım. Oraya bir yere gidecektik, oradan alırız dedik. Tamam mı? Gelmek istedim. Bırak, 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 kalebi soktuk.
Öbür tarafa gidecektik. Bu sefer götürdük.
Kalebi malebi soktuk. Burada gelmedim de bir yana iyi oldu gibi yani. Bir de ziya bir etmeseydik olmayacaktı.
Habire dikizliyorsun milleti.
Ah babam be.
Dudaklarını çekmişim abi.
Evet. Halim amca Allah rahmet etsin. Ey gidi zaman. Kamber Ali amca Allah rahmet etsin. Evet Osman amca.
Ne de dey bakayım.
Ey gidi be.
Allah onun huzuruna.
Allah razı olsun.
Ne diyeyim sana ben?
Allah hayırlı, Allah gani gani rahmet etsin Halim amca.
Sana ben ne diyeyim? Allah onun huzuruna.
Allah razı olsun.
İyi kazançlar nasip etsin. Helal kazançlar.
Sağ ol. Allah razı olsun. Halim amca.
Allah razı olsun. Tarihsiniz, tarih.
Allah sizleri de Peygamberimizin sancağı altında toplanmak nasip etsin. Ey gidi İlyas amca, Allah rahmet etsin.
Ya bunlarda hiç kıldırmak umudu yok ki yani. Anladın mı? Bu iş yani şey oldu ya.
Evet arkadaşlar, burada olan görüntülerde birçok büyüğümüz ahirete göçtü. Allah rahmet etsin. Ruhlarına Fatiha okuyoruz.
Uşağına bir şey de. Uşağına bir şey de. Uşağına bir şey de. Uşağına bir şey de. Uşağına bir şey de.
Ey gidi be.
Ne bir şey ya? Ne diyeyim? Ya ne bir şey bir dua ile
Evet Halim amcam, Allah razı olsun babam.
Senin duan tutulur ya.
Evet. Ey gidi babam be.
Gittim alma, he. Gittim alma, o arada beni orada ettiler. Oradan döndüm geldim, canım
Evet, bu görüntüler iki bin üç tarihinde çekilmiştir arkadaşlar. Trabzon Araklı Çukurçayı Köyü Düz Mahallesi'nde değerli bir kardeşimizin vefat e, mevlid okuma merasiminde alınmıştır.
İşte Kur'an'ın
Kusura bakmayın, güzel görüntüler sunamıyoruz ama e, o günkü şartlar bu kadardı. Evet Osman amcam, Allah rahmet etsin.
Kolun yorulmayı mı?
Yorulmayın amcam. Hay.
Miracın başlangıcı
Ne güzel insan ya. Allah rahmet etsin.
Mescid-i Aksa'ya olan
Sana bir resim çekeyim, resim.
Yakışıklısın amca, olmadı.
Ne diyor? İnnehu semi'un basir. Ne demekti o? Şüphesiz her şeyi
Evet, Allah rahmet etsin.
Yumdun gözlerini diyeyim.
Peki bir yakışıklı resim
çekeyim de resmine seyir eyle.
Al bak bak çektim bak.
Şimdi e, tamam. E, burada ne diyor? Selamı zikrettikten
Evet babam, Allah rahmet etsin. İlyas amca, Allah rahmet. Hamdi abi, ey gidi be. O da son zamanda gitti.
Görmek ne demek? İşiten demek
Evet, bir gün hepimiz böyle fani olacağız arkamızdan. Umarım rahmet okuyanlar nesillerimiz olur.
Basir görmek demek. Basar, basır, ba- basir gözü derler ya.
Evet, bu da babam. Koçeron Hafiz.
Görendir diyor.
Hasan amcamız Samsun'a kalkmış akrabalarımızdan. Allah rahmet etsin.
Necmi izâ
Allah makamlarını ceza. Ey de Bekar Mustafa amca.
Ben necmi izâ
En yaşlıları bu galiba.
Müntehayı miracı remzeden.
Allah rahmet etsin.
İnnehu'daki zamir. Burada iki tane innehu var.
Arkadaşlar bu görüntüleri izlerken herkes rahmet okusun.
Yani İsra suresini okumuştuk ya.
Umarım
Diyor ki ben ben necmi izâ
makamlarına, ruhlarına gider.
sonu.
Faydamız olur. Evet, bu da benim yeğen Abdullah.
İnnehu'daki zamir ya Cenab-ı Hakk'a racidir veyahut peygamberedir. O innehu ya Efendimiz hakkında, Efendimiz'e raci ya da e, işte.